Şafii mezhebine mensup bir hanımefendi kardeşimiz 6 yıldır namaz kılmaya başladım diyor. Geriye dönük olarak da kazalarımı kılmaya gayret ediyorum. Sünnet namazlarımı kılmıyorum dedi. Ve kazalarımı hesaplarken de hayız günlerimi bu hesaptan düşerek bir rapor, çetele oluşturdum. Acaba doğru mu yaptım diyor.
Tabii ki hayız günlerini düşecek, o doğrudur.
Hı hı.
Kaza namazlarına gelince şimdi Şafii mezhebi burada istismar ediliyor. Yani kullanılıyor, öyle diyeyim, kullanılıyor. Şafii mezhebinde bir insan diyelim ki çalışıyor.
Hı hı.
Çalışmasının, yemesinin, içmesinin bir de uyku halinin dışında bütün boş zamanlarını kaza namazlarını tamamlamak için kullanmalı. Bu önemli. Bütün zamanını, bütün boş zamanını kaza namazlarını bitirmek için kullanmalı. Şimdi böyle yapmıyor da efendim bir sürü boş zamanı var. Dizi izliyor, televizyon izliyor, ne bileyim işte başka şeylerle meşgul oluyor, oturuyor, sohbet ediyor, affedersiniz dedikodu yapıyor. Ondan sonra sıra kaza namazı kılmaya gelince ben Şafii'yim, sadece ben farzları kaza ederim. Böyle bir şey olmaz. Yani Şafii de bunu söylemiyor. İmam Şafii'nin ya Şafii mezhebinin dediği budur, tam olarak budur. Onun için kimse bunu istismar etmesin. Yani tamam, bütün boş zamanını kaza etmekle geçiriyorsa geçirir.
Problem yok.
Problem yok. Ama bir de şu var. Hanefi mezhebine göre biliyorsunuz kaza namazı borcu olanlar nafile namaz kılabilirler. Sünnet namazları kılabilirler. Hatta vakitlere beraber olan sünnetlerini kılmalarını biz tavsiye ediyoruz. Teheccüd namazı kılabilir, kuşluk namazı kılabilir. Yani Peygamber Efendimizin kılmış olduğu namazları kılabilir. Kılmasını tavsiye ediyoruz. Bunları kılmamak kişi üzerinde sünnetlere karşı olumsuz bir hava meydana getiriyor. Yani sünnetlerde kılınmayabilirmiş, ihmal edilebilirmiş gibi bir hava meydana getiriliyor. Halbuki bu kimse sünnetleri kılmaya devam ederse, kılarsa diyelim ki ömrü yetmedi. Ömrü yetmediyse zaten Allah Teala buyuracak ki yarın kıyamet gününde kulumun farz namazlarına bakın, tamam mı? Ya Rabbi tamam değil. Nafilelere bakın. Nafileler de varsa, nafile dediğimiz farz ve vacibin dışındaki bütün namazlarıdır. Oradan zaten tamamlanacak. Dolayısıyla insanlar ben kaza namazı kılacağım diye vakit namazlarının sünnetlerini ihmal etmesinler. Onlar da kılmaya devam etsinler.